Yeter artık, gidelim hadi.
İlk yardım çantası getirin! Hamdi, Hamdi oğlum.
Seyrantepe Keskin Sokak'ta silahlı çatışma. Memurlara ateş açıldı. Tekrar ediyorum, silahlı çatışma.
Çatışma mı?
Memur dedi. Memurlara ateş açılmış dedi.
Bu Hüsnü abinin bakacağı adres değil mi?
Tekrar ediyorum. Seyrantepe Keskin Sokak'ta silahlı çatışma. Memurlara ateş açıldı. Tekrar ediyorum, silahlı çatışma.
Seyrantepe Keskin Sokak. Ulan Hüsnü buraya, Hüsnü buraya gitmeyecek miydi?
Hamdi oğlum ses ver. Hamdi! Hamdi aslanım. Aslanım dayanın dayanın, az kaldı.
Hüsnü! Orada mısın Hüsnü? Hüsnü ses ver. Hüsnü ses versene.
Ah, ah Rıza baba. Rıza baba orada mısın Rıza baba?
Hüsnü abi. Yaralanmış galiba.
Şşt, seni dinliyoruz Hüsnü.
Ah, Rıza baba ambulans. Ambulans Rıza baba. Baba. Baba.
Arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol
Allah kahretsin, yapma abi abi.
Hüsnü.
ayrılmış görmeden gidiyorum.
Ses ver ses. Ses versene Allah'ın cezası. Hüsnü.
İşte gidiyorum, bir
Gidiyoruz.
Hadi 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 hadi.
şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey
Hadi hadi.
Ne oluyor ya?
almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyor.
Usta cevap versene usta. Usta. Ya Hüsnü cevap versene.
Yaralandılar amirim. Çok kötü yaralandılar. Çok kötü. Ambulans istedim. Çok kötü burası. Kan revan içinde herkes. Amirim yetişin hemen. Yaralandılar amirim. Çok kötü yaralandılar. Yetişin.
Yaralı dediler ya. Kan revan dediler. Ağır değildir durum belki, yapma.
Tek başına kaldı adam, tek başına kaldı. Allah kahretsin, tek başına kaldı.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde.
Aç yolu aç.
Yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda.
Usta. Usta ne oluyor lan? Usta.
Ayak izim kalmadan gidiyorum.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izi kalmadan gidiyor.
Abi!
Gerdiğin tel kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımı sönmeden gidiyor.
Aç gözünü, aç gözünü usta. Sakın ölme.
Gerdiğin tel kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımı sönmeden gidiyor.
Aç gözünü usta. Usta aç gözünü. Aç gözünü.
Çabuk ol.
Abi sakın abi. Usta. Abi. Abi. Usta aç gözünü.
Şule kızım kıs şu televizyonun sesini kız.
Abi Gömleği sen mi aldın?
Tamam canım. Hangisi? Ben koydum kaseti.
Ben aldım ben aldım yatağını orada.
Aç sesini aç.
Abi nerede bu ya?
Ablacığım biraz kıssana. Bir dakika susun telefondayım ya.
işte ya. Yatağın oraya bak.
Hah. Tamam canım şimdi söyle.
Suat bu yemeğin altını kısıyorum ben.
Ya abi.
Bir dur teyze bir dakika bir dakika.
Nasıl yapalım peki?
Of yavrum oğlum bu ne gürültü?
Neredeymiş
Kısın kızım şunun sesini, telefonu duyamıyoruz. Ne? Bu ne gürültü?
Neredeymiş
Kısın kızım şunun sesini, telefonu duyamıyoruz. Nerede bu telefon?
Ya abi nerede? Gel şuna bak.
Oğlum şurada işte gel.
Tamam ne yapalım o zaman?
Ha.
Bir daha yaparız baştan çekeriz o zaman.
Alo? Buyurun Rıza baba.
Maalesef Suat. Maalesef.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.